Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BMW E87, E90, E60 araçlarda kapı camlarının kalibrasyonu nasıl yapılır? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle bir dakika boyunca aracın akü kutup başlarını çıkartıp tekrar takmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bu araçlarda akü bagajda oluyor. Ben şimdi kutup başlarını bir dakika boyunca söküp sonra tekrar takacağım ve sonraki aşamayı sizin için göstereceğim. Akü burada arkada oluyor arkadaşlar. Şimdi söküyoruz. Akü kutup başlarını bir dakika sonra tekrar taktık. Şimdi anahtarı yuvaya takıyoruz. Ve kontağı açıyoruz. Şu an kontak geldi. Daha sonra camı aşağı doğru indiriyoruz. Aşağı indikten sonra 3 saniye yarım tık yapıyoruz. Ve daha sonra tam tık 30 saniye yapıyoruz. Bu şekilde bekliyoruz. Şu an 30 saniye doldu arkadaşlar. Tekrar camı kapatıyoruz. Camı kapattıktan sonra 3 saniye yukarı yarım tık yapıyoruz. Daha sonra yukarı tuşuna basıyoruz. 30 saniye tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Ve işlem bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Anahtarı söküp tekrar aracı kilitleyip tekrar açabilirsiniz. BMW E87, E90, E60 gibi araçlarda cam kalibrasyonu bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.